Skype bağlantımızı yapalım. Aspor yorumcusu Hamdi Aslan da bizleri bekliyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Çiğdem, günaydın. Sağ ol. Sen nasılsın? İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Güzel bir gün dileyerek hemen o zaman sohbetimize başlayalım. Tabii ağırlıklı olarak Trabzonspor, Alanyaspor özelinde duracağız ama haftayı bir sorayım, nasıl başladı size göre alınan sonuçları, skorları bir konuşalım.
Tabii ki. Yani hafta Beşiktaş hariç diğer maçlara bakıldığı zaman gerçekten çok yani sonuç olarak <clears throat> yani ligin çok bundan sonraki süre içerisinde bu tip sonuçlar olabilecekliliğini birazcık daha bize gösterdi ki bu ligi daha da heyecanlandıracak. Aşağıda yukarıda herkesin kazanıp kaybedebileceği maçlar artık bizi bekliyor. Oyunlar çok sertleşti, oyunlar çok keyifleşti. Kazanma arzusunun her takım adına çok yüksek olduğu bir hafta yaşadık. O yüzden yani bence kalan süre çok daha zor geçeceğini düşünüyorum ben Çiğdem.
Hı hı. Peki Trabzonspor Alanyaspor maçına gelelim. Yine şampiyonluk yarışından bahsedeceğiz. Kalan maçlar üzerinden konuşuruz. Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Şimdi Fenerbahçe yenilgisinin ardından tabii Kasımpaşa karşısında alınan puan oldukça önemli bir eşikti herhalde. Bunu biraz konuşalım. Alanya karşısında nasıl oynamaları gerekiyor maçı almaları için? Çünkü ligin dişli ekiplerinden bir tanesiyle oynayacaklar.
Yani ben Trabzonspor'un son haftalardaki oyunundan, yani ben derken yani ben Abdullah Hoca'nın da çok fazla o seri yapıldığı dönemdeki dengeli oyunu birazcık olsun bir sarsıldığını düşünüyorum. Hani bunun belki Fenerbahçe maçıyla da anlatılabilir, belki başka psikolojik olarak da anlatabilir, belki içerideki oyuncu yapısıyla da anlatılabilir. Ama bu anlamda ben biraz Abdullah Hoca'nın sanki birazcık daha takıma dokunuşların daha sert olacağını düşünüyorum. Şu ana kadar gelişim tamamlama dönemi yaşayan, bir takım adına belli bir seviyeye gelme düzenini yaşayan bir duruş içerisinde Abdullah Hoca birazcık daha yumuşak bir tepki sergilediğini ben düşünüyorum ama ben sanki son iki haftada, hatta buna birazcık daha geriye gidersek son 3-4 haftada oynanan özellikle hücumdaki dağınık oyunu, Abdullah Hoca'nın düşüncesinin dışına çıkan oyunu birazcık ben Abdullah Hoca'nın daha sert bir tepkilerle daha doğruya getireceğini ben bekliyorum. Bu genel bozulan bir yapı. Fenerbahçe maçından sonraki tabii ki geriye dönüş bence çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani orada hem oyunun bozulduğu hem motivasyonun bozulduğu bir süreç yaşanılabilirdi. Ama o skor tabii ki Trabzonspor'u en azından güven açısından, kazanma arzusu açısından yine geriye getirdi. Yani bugün zor bir oyun olacağını ben bekliyorum. Yani oyunun zorluğundan daha ziyade keyifli bir oyun. Fakat tabii ki karşısında yani topa sahip olduğu zaman topu korumayı, topu rakibe çok kolay vermeyen, zaman zaman hücumlarda çok farklılıklar yaratan Alanyaspor oyunu olacak.
Hı hı.
Tabii ki ben Trabzonspor'un oyunu genelde bence oyunun genelini daha belirleyeceğini ben düşünüyorum.
Yani hücumda özellikle rakip alanda <clears throat> yani son haftalarda çok fazla pas oyununa giremediği bir yapı vardı. Bunun ben bugün değişeceğini ben düşünüyorum Kasımpaşa maçından sonra. Daha keyifli. Her iki takım adına da bence orta saha oyununun güzel olabilecek.
Hı hı.
Pozisyonların ben de fazlalığını da bekliyorum bugün. Skor anlamında çok az önce saymış olduğun o kısır kazanılan maçlardan sanki daha farklı bir skor yansıması bugün bizi bekliyor olabilir.
Muhtemelen 11'lerimiz de hazır Hamdi Hocam. Ekranlarımıza da şöyle bir taşıyalım.
Hı hı.
Maçın rakamlarını, grafiklerini ekranlarımıza getirdi arkadaşlarımız. Bir de 11'leri şöyle inceleyelim istiyorum. Uğurcan kalede olacak. Serkan, Edgar, Hugo, Marlon dörtlüsü savunma hattını oluşturacak. Dörtlü olacak. Orta alana bakalım. Abdülkadir Parmak, Berat Bakasetas üçlüsünden oluşuyor. Nwakaeme ve Ekuban. İleri uçta da Djaniny. Bu arada Djaniny ile ilgili bir bilgiyi de paylaşalım hemen. Son idmana katılmamış. Arka adresinde bir sertleşme var. Maç saati belli olacak durumu. Şu anda muhtemel 11'lerde gözüküyor oyuncu. Eğer olmazsa ilk aday tabii onun formasının yerine Yunus Mallı olacak büyük ihtimalle. Siz dediniz ki daha sert hamleler bekliyorum Abdullah Avcı'dan. Yani bu ilk 11'ler özelinde mi söylüyorsunuz? Kurgudan mı bahsettiniz? Biraz onu açarsak.
Yani yok, ben Abdullah Hoca'nın çok fazla o saha içerisindeki oynayan oyuncularda istikrarlı olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden ben hani bunu tepki olarak oyuncuyu kenara çekme anlamında değil, içerideki oyunun doğru oynanma anlamındaki tepkilerinden ben bahsediyorum. Yani çünkü rakip alanda Trabzonspor çok daha ben etkili olmasını bekliyorum. Çok daha beraber oynayan bir yapı içerisinde olmasını bekliyorum. Orada bir şey oldu bence, bir nasıl söyleyeyim, bir farklılık, bir bireysellik oldu. O bireysellik bence Çiğdem bütün oyuna etki etti. Yani bugün Trabzonspor'un orta sahası ve forvet hattının iletişimdeki kopukluk bence oyuna çok yansıyor. Yani orta saha oyuncuları çok öndeki oyunculara güvenip çok fazla rakip alanın etrafında pozisyon bulmakta veya o bölgeye gitmekte biraz tedirginlikler yaşıyor. Çünkü çok bireysel bir oyun ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Belki ben haftalardır hep aynı konuya temas ediyorum ama bu bence oyun yapısını çok bozdu. Yani o yüzden ben oradaki oyunu Abdullah Hoca daha çok sertleştirecek. Kesinlikle 11'deki oyunculardan çok fazla rotasyon içerisine gireceğini ben düşünmüyorum bu tepki ve performans adına.
Evet.
Ama bakıldığı zaman dediğim gibi yani kazanılan o galibiyet serisi veya ta Erzurumspor maçından başlayan bu döneme kadar gelen bir oyun yapısını daha daha güçlendirmek Abdullah Hoca'nın en büyük hedeflerinden biri.
Peki bir de rakip takımın Alanyaspor'un da muhtemellerine bakalım. Onları da bir konuşalım isterseniz. Çağdaş Atan yönetiminde ilk 11'lerde oyun anlayışında farklılık bekliyor musunuz? Ekranlarımıza da gelecek şimdi muhtemel 11'ler. Tabii iki zorlu ekibin de karşılaşması olacak.
Muhtemeller de bir yandan gelirken ben sizden görüşünüzü alayım.
Yani Trabzonspor tarafında ben çok değişikliğe ve söylemiş olduğunuz kadro bence bugün beklediğim bir kadro.
Hı hı.
Tabii Alanyaspor kadrosunun yani geçen seneki oyun yapısından farklı daha bir yumuşak bir orta saha oyunu var. Yani orada daha çok pas oyunun süresini daha çok uzun tutuyorlar. Yani rakip kaleye giderken birazcık geçen seneye veya daha önceki senelere göre biraz daha yavaş ve beraber gidiyorlar. Daha önce biraz daha sert gidiyorlardı. Orada bireysel oyunu çok daha hem fiziksel anlamda hem oyuna katkı anlamında daha sert oynanıyordu. Şimdi birazcık daha orta saha bölümünde böyle bir yapı var ama genellemede çok bozulan bir şey yok. Genel oyun yapısı aynı. Güçlü bir oyun yapısı var. Bu sene birazcık daha önceki senelere oranla iniş çıkışları biraz yaşadılar bu sene. Yani o istikrarlı bildiğimiz her maçın zor oynanacak olduğu bir Alanyaspor oyununda sanki bu sene biraz küçük küçük düşüşler oldu. O da takımın genel performansını etkiledi. Ama hangi gün hangi oyunun ortaya çıkacağını bulmak biraz zor olur.
Hı hı.
O yüzden bugün rakibe göre de çok sert oynayan bir takım, rakibe göre de motive olan bir takım. Onun açıdan ben bugünün bu anlamda zor bir oyun olacağını, zor geçeceğini düşünüyorum.
Peki kimler ön plana çıkar diyeyim Trabzonspor'a geri dönersek, yani Bakasetas'a kesinlikle herhalde ayrı bir parantez açılması gerekiyor. 7 maç 4 gol attı, 12 puan kazandırdı Bakasetas. Bugün de eski takımına karşı oynayacak. Önemli de bir mücadele çünkü kariyerinde en çok gol attığı lig sezonuna ulaşmış olacak eğer bugün de gol kaydederse. Ekuban iyi gidiyordu. Son 7 maçtır suskun. Tabii son 5 maçta skora katkı veremedi o da. Beklentiler yüksek. Bu isimlerin ön plana çıkması bekleniyor. Ne dersiniz?
Yani ben Ekuban'ın skora katkı vermesinden daha ziyade Çiğdem oyuna katkı vermesini bekliyorum. Yani skor tabii ki önemli ama yani Ekuban'ın son haftalardaki oyun performansı herkesi tarafından çok fazla memnun karşılanmıyor.
Hı hı.
Yani bu birazcık bireyselliğe dönüşle mi alakalı söyleyebiliriz veya dağınık bir oyun mu veya başka bir problem mi?
Hı hı.
Bunu bulmak bence biraz zor. Ki Abdullah Hoca'nın bence en çok dokunacak olduğu kişi bu anlamda Ekuban olduğunu düşünüyorum. Bakıldığı zaman çok güçlü fiziksel yapısı, yani bence ligimizin seviyesinin üzerinde bir oyuncu, ısrarlı kazanma arzusu yüksek bir oyuncu. Skorda çok değişkenlik yaşıyor yani gol vuruşu anlamında. Yani bu kadar bir zenginliğin ve belli bir yere, seviyeye geldiği dönemden bir anda 5-6 haftadır suskunluğu oyun anlamında bence gerçekten Trabzonspor'un oyunu çok olumsuz etkilediğini ben düşünüyorum. Yani skorla mı geri gelir, oyunla mı geri gelir ama bir an önce Ekuban'ın Trabzonspor'a katkı anlamında geri gelmesini ben bekliyorum. Tabii Bakasetas Trabzonspor'un skor oyuncusu. Yani aslında Hep aynı yerlerden bahsediyorum belki. Öndeki üçlü oyuncu birazcık daha pozisyon anlamında kendi yapılar içerisinde kalsa Bakasetas oyuna katkı anlamında da skor kadar değer vereceğini ben düşünüyorum. Kendine sürekli ceza sahası etrafında yer bulmaya çalışan, öndeki oyuncuların oyuna, topa temasına göre pozisyon bulmaya çalışan bir oyun yapısı içerisinde şu ana kadar kalan bölümde. Bunu çok doğru yaptı. Yani bakıldığı zaman pozisyon bulmakta birinci sıraya koyabileceğimiz kadar o anlamda zengin bir repertuarı var.
Evet.
Ben katkısının devam edeceğini bekliyorum.
O zaman günün maçları ile ilgili de kısa kısa notlarınızı alayım, beklentilerinizi alayım daha doğrusu. Son 2-3 dakikamız kalmış. Antalyaspor Kasımpaşa ile oynayacak. Konya Fenerbahçe, Göztepe Erzurumspor maçlarıyla 29. hafta artık kapanıyor olacak. Nasıl bir gün olur?
Yani hiçbir takım, hiçbir maçın favorisi yok gibi geliyor bana. Yani onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Birazcık dünü gördükten sonra da sanki bunlar böyle devam eder gibi geliyor bana. Antalyaspor Kasımpaşa maçına bakıldığı zaman ya nasıl bir oyun çıkar? Tabii ki Antalyaspor haftalardır kaybetmiyor ve eleştirilerek kaybetmiyor. Bence ben bu eleştirilme bölümünü kenara koyuyorum. Yani bir oyun yapıları var, bir oyun düzenleri var. Bu oyun içerisinde kaybetmemek ilk planda olabilir. Ama bunun yanında Fenerbahçe maçında baktığımız zaman pozisyon anlamında, rakip alandaki oyun anlamında bence bu doğru işler yaptı. Kasımpaşa takımı eksikleri Trabzonspor maçında çok hissedildi. Daha defansif oyunu daha güçlendirmesi gerekiyor kalan süre içerisinde. Çünkü sanki ligin altlarında biraz sıkıntılı bir sürece girdiğini düşünüyorum. O yüzden bu yüzden eğer Antalyaspor oyun yapısı biraz rakip alanda olsa bugün keyifli, pozisyonlu bir oyun izleyebiliriz diye düşünüyorum. Konyaspor Fenerbahçe maçı bence bugün en özel ve en yorumlanması zor olan bir oyun olacağını ben bekliyorum. Yani Fenerbahçe'nin deplasman oyunu skor anlamında, pozisyon anlamında daha zengin. Konyaspor'un iç saha oyunu istediği zaman defansif anlamda çok güçlü. Yani bugün çok zor bir oyun çıkacağını ben bekliyorum oradan.
Peki Hamdi Aslan, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim Çiğdem. İyi yayınlar diliyorum. Son olarak da bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nezdinde hem senin hem de bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar diyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Görüşmek üzere diyelim biz de.
Görüşmek üzere.
Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hamdi Aslan'la